Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Aylık burç yorumlarıyla sizlerleyim. Öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, Nisan ayında burç burç neler bekliyor sizleri? Bunlar için her ay artık bunu bir rutin haline getirdik. Ve her ay sizlerle burçları ve burç öngörülerini paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz lütfen. Hadi bakalım, şimdiki burcumuz ikizler ve yükselen ikizler. Sıra sıra çekmeye çalışıyorum. Malum biliyorsunuz ki <coughs> bu ay Ramazan. Ramazan ayına denk geldi tabii ki bu Nisan burçları. O yüzden çok fazla yüklenemiyoruz. Hani geceleri çekmeye çalışıyorum. Gündüzleri bir iki tane çekip bırakıyorum. Çok zorlamamak gerekiyor. Çünkü sürekli konuşmak ve boğazımız kuruyor. Tabii danışmanlıklar da var bu arada. Hepsi dengelemeye çalışıyoruz Ramazan ayında. Yavaş yavaş da tabii ki rutinlerimizi de yapmaya gayret gösteriyorum sizler için. Hadi bakalım ikizler ve yükselen ikizleri Nisan ayında neler bekliyormuş, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda bilgilerimi sizlerle paylaşacağım. İkizler ve yükselen ikizler neler oluyor bakalım Nisan ayında. Sessizliğe bürüneceğiniz belki de birazcık böyle çoğu şeyden böyle sıkılmış olabilirsiniz. Bir durumla ilgili İkizler Burcu, bir durumla ilgili boş vermişlik, böyle umursamazlık, sanki böyle hayatı uçlarda, diplerde, uçurum kenarlarında yaşıyormuşsunuz gibi vurdum durmaz, umursamaz tavırlarda olabilirsiniz İkizler Burcu Nisan ayında. Peki bu neden kaynaklıdır? Çok büyük bir travma ya da büyük bir sıkıntı geçiriyor olabilirsiniz. Sessizliğe büründüğünüz bir ayda susmayı tercih ediyorsunuz belki, artık yoruldunuz ya da bir şeyleri anlatmaktan, söylemekten, ifade etmekten yorulduğunuz bir ayda olabilir sizler için. Bir durumla ilgili kendinizi çok fazla baskılama yaptığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Yani durduruyorsunuz. Belki bir şeyi çok yapmak istiyorsunuz ya da birini çok seviyorsunuz, adım atmak istiyorsunuz ya da uzaksınız, problemler var. Herhangi bir şeyi bununla ilgili kendinizi baskıladığınız, durdurduğunuz, hamle yapmadığınız bir ay olma ihtimali sizler için de yüksek. Devam diyelim bakalım. Bu ay spontane yapıyorum arkadaşlar. Nisan burç yorumlarını hangi deste elime gelirse, genelde izleyenler bilirler, rutin yaparım her burca. Aynı desteleri, aynı şeyleri seçerim. Bu ay karar değiştirdim. İçimden de öyle geldi. Nasıl elime hangi deste gelirse oradan paylaşım yapıyorum sizler için.
Hani demeyin bu böyleydi şöyleydi diye açıklama yapıyorum sizlere. Evet, uğraş ve çaba gösterdiğiniz bir süreç olacak sizler için. Çok fazla uğraş ve çaba gösterdiğiniz ama tabii uğraş ve çaba gösteriyorsanız onun karşılığını da alacaksınızdır mutlaka İkizler Burcu. Dileklerinizin ve isteklerinizin olma sürecine de giriyorsunuz Nisan ayında. Dilek ve isteklerinizin tarihli bir zamandasınız aslında. Bu süreci, bunu kendiniz için kullanabilirsiniz. İsteyin, dileyin, gönderin gitsin. İkizler Burcu, meditasyon yapın, olumlama yapın, ritüeller yapın. Sizler için çok faydalı bir aymış çünkü. Rahatlama ve ferahlamaya gidebilirsiniz. Biraz iç dünyanıza, o sessizliğinizle beraber kendinizi bulma, bazı iyileştirmeniz gereken durumlar ya da olaylar varsa, hisler varsa bunları belki tamir edeceksiniz. Belki o sessiz kalmanız, biraz kendinize çekilmeniz, köşeye çekilmeniz, kabuğunuza çekilmeniz sizde güzel iyileşmelere de vesile olabilir ve sonrasında bir rahatlama, ferahlama söz konusu olabilir sizler için. Ve tabii resmi dairede işleri olanlar da var bu arada. Resmi dairelerde işleriniz varsa eğer bununla ilgili de bir aydınlığa, onun sonucunda bir aydınlığa kavuşabilir hayatınızdaki bazı durumlar. Evet, bazılarınız için belki mahkemeler, boşanma davaları veya farklı davalar veya resmi dairelerde farklı farklı sizin rahatlamanıza ve belki de bir şeylerin rayına oturması için yapılan bazı hamleler, bazı beklenen evraklar gibi durumlar, siz durumlarınıza göre el alın. Bunlarla ilgili de gelişmeler söz konusuymuş ve aydınlanmaya gidebilirmiş Nisan ayında. Haber bekleyenleriniz varsa bunlar için de güzel bir ay. Aslında resmi dairelerde işler için olumlu dönüşler söz konusu burada. Ve evet, yolunuzu belki de pusulanızı karıştırdığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Yollar karışılmış olabilir. Hangi yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz. Belki yanlış yollara saptınız. Belki hayatınızdaki kişi yanlış yollara saptı ve sizi üzdü, kırdı. Ama sıkıntıların da su yüzüne çıkacağı bir ay sizleri bekliyor. İkizler ve yükselen ikizler. Evet, engeller, sıkıntılar da var hayatınızda ama engelsiz bir hayat yok zaten. Aşılmayacak engeller değil bunlar. Aşabilirsiniz. İkizler Burcu için siz hangi tarafsanız, hangi enerjiyseniz ona göre alın. Eril enerjinin gerçek bir sevgisi çıkıyor. Beni şu an ikizler burçları ve yükselen ikizlerde dişil enerjiler dinliyorsa kalplerinde ve hayatlarında veya düşündükleri kişi kesinlikle sevgisi net bir şekilde burada seven bir eril enerji. Belki şu an beni sadece dişiler değil, tabii ki eriller de dinliyor. Eriller de hayatlarındaki kişiye, kalbindeki kişiye tam bir sevgiyle bağlılar. Bunu da burada net olarak verdi aslında sizler için.
Evet, sevgisinden şüphe duymayın. Hayatınızdaki kişinin sevgisinden ve sadakatinden şüphe duymayın. Gerçek sevgi. Acaba oyun mu, zaman mı geçiriyor gibi gibi düşüncelerde olanlar için işte cevap burada aslında. Birçoğunuz belki bu konuyla ilgili netleşeceksiniz. Nisan ayında net olarak size bunu da belirtebilir. Bazı durumlar yaşayabilirsiniz. O durumlarla ilgili bu alanda sorguladığınız durumlarla ilgili netleşmelere gidebilirsiniz Nisan ayında. İkizler ve yükselen ikizler alın ve kabul edin valla sizin için. Evet, bir de beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve şifacı yönünüzü kullanın, şifayı kullanın, şifayı çağırın hayatınıza. Evrende sonsuz şifa enerjileri mevcut. Siz de bunları hayatınıza çekmek için niyet edin. Nisan ayında şifa enerjileri, şifalanmanız gereken yerleriniz neresiyse orayla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Ve tabii ki artık hayatınızda da bazı şeyleri şapkayı çıkarıp önünüze koyma zamanı, gerçeği görme, yolunuzu bulma zamanı gelmiş sizler için de. Artık eğri oturup doğru konuşmanın zamanı gelmiş. Belki ötelediğiniz, karar veremediğiniz, gel git bir ileri bir geri yaptığınız konularla ilgili artık netleşme zamanı diyor burada. Evet, biraz spiritüel alana geliyor aslında ikizler ve yükselen ikizler. Biraz da böyle negatif enerjilere çok maruz kalacağınız bir ayda olabilir. Kendilerinizi korumaya alabilirsiniz bu durumda. Evet, korumalar yapabilirsiniz. Tütsüler yapabilirsiniz. Mekanınızı, alanınızı temizleyin sık sık. Adaçayı, defne yaprağı yakarak mesela temiz tutun. Kendinizi temizleyin. İşte sirkeli sularla banyo yapın. Evinizi, mekanınızı silin. Bu sizin için önemli olabilir. Çünkü biraz böyle negatif enerjilere, olumsuz enerjilere de maruz ve açık olduğunuz bir aydan bahsediyor. İkizler ve yükselen ikizler. Taşlar taşıyabilirsiniz. Mesela bakın ben labradoritimi taktım bu hafta. Hatta şimdi hafta ortasından sonra sitrine geçeceğim. Enerjilere göre gidiyoruz ya. Evet, labradorit'in de çok ciddi anlamda koruması vardır. Bu negatif ve psikik güçlere karşı. Ve tabii turmalin de öneririm. Turmalin de negatif enerjilere karşı ciddi anlamda koruma sağlar. Bunlardan elinizde mevcutsa takın, güzel tekrar uyumlayın, enerjinizi geçirin, temizleyin taşınızı, enerjinizi geçirin ve korunmaya niyet ederek taşınızı takın. Nisan ayında üzerinizde onlar kalsın. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Biraz sıkıntılı bir durum veriyor orada. Maruz kalabilirsiniz negatiflere.
Korumalarınızı da yapın tabii ki. Olumlamalarınızı, dualarınızı, zikirlerinizi eksik etmeyin tabii ki burada da. O da önemli. Evet, cesaret etmeniz gereken bir durum söz konusu. Cesaret edemediğiniz bir şeylerde lütfen adım at, cesaret et. Bakın gerçek aşk zaten diyor. Belki korkuyorsunuz, endişeleniyorsunuz. Birçok alanda geride duruyorsunuz. Bir şeye cesaret edemiyorsunuz. Bir şey yapacaksınız, hamle yapamıyorsunuz. Beklemede kalıyorsunuz. Belki hep karşıdan bekliyorsunuz. Böyle bir durumda söz konusuysa hayır, cesaret edin bu ay diyor. Nisan ayında cesaretinizi koruyun. Sizin için de çok çok önemli bu cesaretinizi korumak mesajı ve gerçek aşkı da bulamayanlar varsa ikizler ve yükselen ikizler, gerçek aşk Nisan ayında karşınıza çıkabilir. Peki dişil enerjisi ne dermiş? Ona da bakalım. Dişil enerji sen bilirsin dedi. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben yoruldum artık. Seni kendi haline bıraktım ve dünyama çekiliyorum dedi. Evet, dişil enerjiler, İkizler Burcu'nun dişil enerjileri hiç umursamıyor yani. Sen bilirsin. İster gel, ister gelme. Hiç de umurumda değilsin mesajı verdi burada. Peki eril enerji ne dermiş? Hemen eril enerjilere de bakalım. İkizler Burcu'nun Nisan ayında eril enerjinin söyleyeceği. Ben sana mecburum, bilemezsin diyor burada. Aşk karşısında çok güçsüzüm ve yoksulum. Beni perişan ediyor. Benim bütün yollarım sana çıkıyor diyor burada. Eril enerji İkizler Burcu'nun. <clears throat> Yani ben sana mecburum. Hiçbir yere gidemiyorum diyor. Hiçbir şey de yapamıyorum mesajı verdi. Aklınızdan bir konu geçirin. İkizler ve yükselen ikizlere gelsin. Herhangi bir konu olabilir. Sonucunu merak ettiğiniz veya o konuyla ilgili ne yapacağınızı bilemediğiniz bir konuyla ilgili aklınızdan konuyu odaklanın ve bir geçirin bakalım, bir cevap isteyelim, bir mesaj isteyelim. Bize nasıl bir mesaj verecek? İkizler ve yükselen ikizlere. Evet. Hemen bakıyoruz. Ne diyor? Aşırıya kaçma dedi. Bu konu her neyse, durum her neyse onunla ilgili belki çok aşırıya kaçıyorsunuz. Belki çok didikliyorsunuz. Belki yine yine olmasını istiyorsunuz. Aşırıya kaçma diyor. Her şeyi kıvamında yap. Olması gerektiği kadar yap. Aşırıya kaçarsan sorun yaşayabilirsin bu durumla ilgili dedi. Alın ve kabul edin. Evet, ikizler ve yükselen ikizlere de şifa enerjilerimizi buradan gönderelim. Nerede şifalanması gereken yeriniz varsa oraya aksın efendim şifa enerjileri. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz lütfen. İkizler ve yükselen ikizler, güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.